Gelecek Tarım'da.
Değerli üreticilerimiz, Agroida'dan Mustafa Öztop. Biz hasattayız, fındık hasatındayız. Niye karşınızdayız? Hasat sonrası uygulama zamanımız geldi. Hazır hasattayız. Hasat biter bitmez uygun hava şartını bulduğumuz anda uygulamamızı yapmamız lazım. Hasat sonu uygulamalar ne için önemli? Biliyorsunuz fındık bir yılda iki senenin mahsulünü üzerinde taşıyan bir bitkidir. Eğer biz hasat sonrası bitkimize bakarsak gelecek senenin mahsulünde de artışı yakalarız. Şimdi biz bu bahçede bu yıl uygulamalarımızı yaptık, artışları aldık. Siz de bu uygulamaları yaparak bu verim artışlarını yakalayabilirsiniz. Hasat sonrasında neler kullanacağız? Sıvı bakırlı ürünümüz İda Copper'ı kullanacağız. N P K dediğimiz azot, fosfor, potasyum, çinko, bor, molibden içeren ürünümüzü kullanacağız. Kombi dediğimiz yine izelement takviyesi olan ürünümüzü kullanacağız. Bakteriyel yanıklık olan bahçelerde Fosforika isimli ürünü, bakteriyel yanıklık olmayan ama külleme, kozalak akarı gibi çok problemli olan bahçelerde de sıvı kükürtü kullanacağız. Bunların detaylarını siz bize ulaştığınız zaman size detaylı bir şekilde aktarabiliriz. Uygulama zamanı gelmiştir. Hasat bittikten sonra yapılması önem arz ediyor. Unutmayın, doğru ürünler doğru zamanda uygulandığında netice alırsınız. Ne diyoruz AGROİDA ile Gelecek Tarım'da?
Gelecek Tarım'da.